Geldik aynı sefaya. Aynı sefa dişil enerjinin bastırılmış o kadınlık yaralarını sevgiyle onarmaya yarayan bir yağ aslında. Dişil enerjiye baktığımızda kadın olmanın utanç sayıldığı yerlerde, kadın olmanın bastırılmış olduğu yerlerde değersizlik hissiyle duyguların kilitlendiğini, katılaştığı yerlerde kadınlarda duygusal blokajlar oluşturulabiliyor ve değersizlik hissiyle utanç ön plana çıkabiliyor ve bu da farklı farklı sıkıntılara sebebiyet verebiliyor. Özellikle bacağı açılan bir kadınlarda veya bacağı bir şekilde gözüktüğünde ve orada utanmışlık veya bastırılmış bir duygu ortaya çıktığında oralarda böyle varisle alakalı damarsal görüntülerle ilgili sıkıntılar oluşturur. Aynı sefada çiçeği olsun, ekstratı olsun, çayı olsun varisle alakalı sıkıntılarda çok yaygın bir şekilde kullanılır. Özellikle kadınlarda varis daha çok olur. Çünkü o utangaçlık, bastırılmış değersizlik duyguların hepsi bedende hastalık sinyali olarak ortaya çıkar. Bunların hepsinde aynı sefa yağı dişil enerjiyi desteklediği gibi buraları da destekliyor. Özellikle rahim olsun, göğüs bölgesinde olsun kadının bedeninde sahiplenmesini, sevmesini, dokunmasına izin vermesi gereken yerleri sevgiyle onarmayı, onları iyileştirmeyi sağlar. Ciltteki çatlaklarda, vajinal kuruluklarda, regl sorunsu hassasiyetlerde, fiziksel yaralarda, aynı zamanda o bölgede tutulmuş duygusal yaralara da şifa özelliği taşıyan bir yağdır aynı sefa yağı. Kadının suç gibi görünen ya da utanan kadınların derinde güven hissini, kadın olmak ayıp değildir ve bunun şifası bitkisel olarak hangi yağları diye soracak olsak aynı sefa bu bağlamda çok çok destekleyici bir yağ olduğunu söyleyebiliriz. Anne çocuk zayıf bağı olanlarda içsel olarak anne ile bağı kopmuş kadınlarda anne ile bağı yeniden onarmak istiyorsak aynı sefayı kullanabilirsiniz. Annenize de mesela annenizle tokalaşacaksınız, selamlaşacaksınız. İkinizin eline de yağını sürün. Şöyle birbirinize dokunun. Anne ile o bağı tekrardan güçlendirmeye çok fayda sağlar. Kadının bedenine, ruhuna, unutulmuş sevgi ihtiyacına dokunur. İçsel sevgiyi yumuşatır. Bu bağlamda çok fayda sağlar. Yine etken maddelerine baktığımızda dokuları yenilemesi, şifa özelliği taşıması, hücrelerin yenilenmesi, o kuruluğu gidermesi. Sevgi böyle bir canlılık ister ya. O kuruluğu da aynı sefa giderdiği gibi insanlar arasındaki o sevgi kuruluğunu da giderir. Titreşim frekansı 105-110 MHz civarında. Yine kalp çakrayı ve rahim alanını rezonans ediyor.
Duygusal şefkatlik, anne enerjisi, içsel yumuşaklık, hücre ile alakalı frekanslı etkisinden dolayı şifa özelliği bulunuyor. Dişil enerjiyi uyumlu olmasının nedeni aslında koruyucu, önleyici, şefkatli bir anne etkisini ortaya çıkarmada çok fayda sağlıyor. Dişil enerji besleyici, kabullenici, iyileştirici, sezgisel yönleri destekleyici bir enerji olduğundan dolayı ciltte bu duyguları onarmada, bastırılmış dişil yaraları gidermede, kalp kırıklıklarını gidermede, kadının kadınsal hallerinden dolayı utangaçlık hallerinin verdiği sıkıntılarda rahim bölgesinde oluşturduğu baskıları hafifletmede, yumuşatmada, affetmede, şefkat kurmada, bağ kurmada kolaylaştırıyor. Dolayısıyla aynısefa yağı bu bağlamda dişil enerji için çok kullanılıyor. İşte rahime şefkatli bir masaj yapmak istiyorsak eğer aynısefa yağını dairesel masaj yaparaktan duygusal yüklerin veya o utancın, kadınlık hissiyatının yeniden oluşması için rahim bölgesine masaj yapılabilir. Kalp açma ritüeli yapılabilir. Göğüs kafesine şöyle birkaç damla niyolu yağı yapıp şöyle hafif masaj yapılabilir. Dişil yaraları temizlemek veya onları şifalandırmak için kırgınlıkları düzeltmek için, anneyle olan ilişkiyi düzeltmek için, blokajları düzeltmek için mesela yağı elinize sürebilirsiniz. Aynanın karşınızda annenizi hayal edebilirsiniz ve annenizin kendinize böyle size sarıldığını imgeleyebilirsiniz. Anneniz sağ ise bunu ikinize de ellerine sürün, birbirinize sarılın. Bu da çok çok fayda sağlıyordur ama anne sağ değilse ayna karşısında bunu yapabilirsiniz. Regl döngüsünde ve öncesi ve sonrasında önce sinirlilik, ağrı, ruhsal dalgalanmalar, sıcak kompresle birlikte sıcak suya birkaç damla damlatıp rahim bölgesine sürebilirsiniz. Duygusal düzenlemeleri, kabullenmeyi, yumuşaklığı ortaya çıkarır. Bu da çok önemli. Uykudan önce özellikle kız çocuklarında ayak altına masaj çok çok fayda sağlar. O içteki çocuğu canlı tutmada özellikle kız çocuklarında ayak tabanına bunları kesinlikle yapın. Yüze ve cilte uygulama yaptığınızda besleyici olduğunu, dişil enerjinin her gecede yatmadan önce yenilendiğini imgeleyerekten yüzünüzde aynısefa yağıyla masaj yaparak yatıyor olduğunuzda kendinize sabah çok farklı bir uyanışla karşılaşacağınızı temin edebilirim sizi. Bunu alışkanlık oturun. Dişil enerjiyi dengelemek ve bunu süreklilik hale getirmek istiyorsak gece yatmadan önce birkaç damla aynısefa yağıyla yüzünüzü masaj yapabilirsiniz. Bu da aynı sefanın dişil enerjisini bedeninize aktarmada çok çok faydalı olur.